Hoş geldin, geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Kardeşim telefonun nesi vardı, bana anlatır mısın?
Abi yere düştü, ahizeden ses gelmiyor.
Yani iç kulaklık, ahize dediğimiz bölgeden kulağına tuttuğunda ses gelmiyor değil mi kardeşim?
Evet. Evet abi.
Endişe etme, hallederiz. Bu geri dönüşüm cihazlarında hep mi böyle kısa sürede sorun çıkar ya? Bak bu etiketler geri dönüşüm etiketleri. Taksitle satıyorlar. Hepsi burada üzerinden. İşte Yepi denen sahibinden şeyi üzerinden, uygulaması üzerinden ama gelen cihazların birçoğunda problem var. Yani bana da çok denk geldi. Ne bileyim, siz biliyorsunuz alıyorsunuz ama siz bilirsiniz yani. Birçoğunda problemi görüyorum. Çok kısa sürede çok büyük sorunlar çıkarabiliyor. Bak geri dönüşüm işareti şunları. Etiketini de kaldırdığım an şey kabul etmeyecekler, sorumluluk kabul etmeyecekler. Çünkü ben bu etiketi kaldırdım ya. Ellettirmişsiniz diyecek falan yapmışsınız filan yapmışsınız. Gerçi düşürmüşler cihazı ama düşmese de problem çıkaranlar oluyor yani. Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Geçmiş olsun kardeşim. Telefonun kullanılmaya hazır.
Teşekkür ederim abi.
Buyur kardeşim. Hayırlı olsun kardeşim. Eyvallah.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol kardeşim.